Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Kadıköy'den size sesleniyoruz efendim. Erhan Bey'in, Erhan Ufak, yani ekranlardan tanıdığınız Güllü Bey'in bugün açılışı.
Evet.
Sen bahset Levent, bugün biz niye yine buradayız, ne yapıyoruz, İzleyicilerimize ne gibi sürprizlerle geldik?
Vallahi çok güzel sürprizlerle geldik. Gene röportajlarımız olacak canlı canlı. Ee, daha önceden röportaj yapamadığınız kimselerle de röportaj yapacaksınız.
E inşallah artık. E biz alıştık birlikte böyle ekranlara gelmeye.
Evet. Buradan Avustralya'ya selamlar yolluyoruz.
Avusturya'ya.
Evet.
Avusturya'ya.
Avusturya'ya selamlarımızı yolluyoruz.
Evet. Ee, Avusturya Günlüğü dört yüzüncü programını kutluyor Levent.
dört yüz.
Çok şükür dört yüz.
Dalya'yı biz de dediniz yani.
Evet, yani dokuz, dokuz yıldır.
<laughs> Evet.
Ee, neler söyleyeceksin? Sen de izliyorsun Avusturya Günlüğü'nü.
Vallahi çok güzel program. İnşallah daha nice dokuz yıllara mı, on yıllara mı diyelim. Daha nice dört yüz yıllara.
Evet. Erhan Bey bize gül getirmedi ama laf atmak gibi olmasın. Biz size çiçek bahçeleri getirdik efendim. Ne diyorsunuz?
Gülü getirmedik ama gülün yanında olduğumuz için ben sana bir gül vereyim. Onu öyle o şekilde kabul edebilirsin.
Oy. Olmadı, saçım kabul etmedi ama gönlümüzle kabul ettik.
Kesinlikle gönüllerimiz bir her zaman.
Teşekkür ediyorum. Her zaman. Değerli iz-
Yine kırmayıp buraya kadar geldiğin için biz size çok çok teşekkür ediyoruz. Levent, bu ne?
Levent, bu ne Levent?
Sana da yapılmıştı da şeyde abi.
Evet, ben de isterim.
<laughs> Seninkini al, benimki kalsın.
Evet değerli izleyicilerimiz, Erhan'a, ekibine, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Avusturya Günlüğü ekibini tekrar buraya davet ettiler. Böyle koskoca davetiyelerle geldik buraya. Ben nasıl mutluyum biliyor musun? Uykusuzuz ama ve lakin buradaki enerjiyle uyku falan unuttuk.
Artık daha hani o uykusuzluk, o yorgunluk artık da bu saatten sonra artık da bizim üzerimizden gidiyor. Hele özellikle de sizi gördükten sonra o yorgunluk bir şeymiş, hiçbir şey kalmadı. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.
Allah biz de teşekkür ediyoruz.
Ve buradan herkese de çok çok sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
Evet. Umul, Uma, Umal İnşaat.
Umal İnşaat, evet.
İnşaat. İnşallah hayırlı uğurlu geliriz ee, sana.
İnşallah.
Böyle bol bol evler satarsınız. Bir tane var mı bana?
Kesinlikle istediğin her yerden alabilirsin.
Var mı? Ay, çok güzel.
Hiç şey değil.
Peki size şimdi izleyicilerimiz ulaşmak isteyecek. Değerli izleyicilerimiz, doğru adres her zaman e, çok önemlidir. Doğru yerden evimizi alalım.
Evet.
Bir önceki röportajlarımızda da bahsettik. Yanlış kişilerle bir araya gelmeyelim. Size nasıl ulaşabilecekler?
Yani bunu daha önceki şeylerde de söylediğim gibi, yani kendiniz ilk önce benimseyin, araştırın, ona göre gelin. Yani bu biz veyahut da bir başkası olabilir ama gerçekten tam anlamıyla öğrenin ondan sonra. Ama e, tabii ki bize de ulaşmak isterseniz Umal İnşaat, e, Kadıköy'de e, yeni yerimizde Umal İnşaat'la birlikte biz onların satış ofisliğini almış bulunmaktayız.
Öyle.
Bu kadar. Zaten bizim e, Twitter ve e, Facebook sayfalarından zaten bunu biz e, sıkça paylaşmaya paylaşmaya başladık.
Ya
Oradan da takip edebilirsiniz. Erhan Ufak Gayrimenkul adı altında. E, başka?
bir de telefon numarası değerli izleyicilerimiz. Erhan bana telefon numarasını yolladı. Jale Hanım dersinize iyi çalıştınız mı dedi. Ama Jale Hanım dersine çalışamadı. Şimdi ne diyorum ben? sıfır sıfır doksan iki yüz on altı üç yüz otuz elli iki seksen iki Erhan Bey'e ulaşıyorsunuz değil mi?
El... Kesinlikle.
Evet.
Evet.
Böyle çiçek bahçelerinde sizi karşılayacak değerli izleyicilerimiz, öyle mi?
İnşallah.
Geldiler. İnşallah en yakın zamanda, ama biz sizi Avusturya'ya götüreceğiz.
İnşallah en kısa zamanda oradayız.
Evet.
Değil mi?
En kısa zamanda. Çekimler biter bitmez.
Vallahi sizi görmek istiyorlar.
Biz de
Evet.
Biz de
E, e, birlikte Avusturya'ya gidiyor muyuz?
<laughs> gidiyoruz.
gidiyoruz.
Evet, söz mü?
Gidiyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Peki gurbetçilerimize son olarak ne diyeceksiniz? Anneler günü de yaklaşıyor. Bir de annelerimizi unutmayalım. Onlara bir iki cümle söyleyelim.
Aa, bur yani onlara e, laflar kesinlikle yetmez.
Anneler Allah'ım.
Yerden göğe kadar ne kelimeler kullanılırsa kullanılsın annelerin hiçbir zaman değeri e, eksik olmaz. E, ama ilk önce gurbetçi arkadaşlara buradan bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
Onlar e, gerçekten kendilerini gurbette sanmasınlar. Onlar hep bizim gönlümüzde olan insanlar.
Biz buradan onları çok çok seviyoruz, saygıyla selamlıyoruz. Buradan bütün annelerimizin, anne adaylarının hepsinin anneler gününü de kutluyorum.
Ellerinden öpüyoruz.
Sen ne diyeceksin anneler günüyle ilgili?
Ellerinden öpüyorum ben.
Ellerinden öpüyorsun. Bu kadar.
Evet, evet.
Levent bugün hep kısa kesiyor, görüyorsun.
Biraz normal bugün. <laughs>
Yorgunuz.
Ama e, yani bu son bir ayın vermiş olduğu bir yorgunluk var.
Evet.
Hepimizde var. Çekimler iş sektörüne de zaten hani Levent daha yeni atıldı ama bizim de e, şeyimiz oldu. Yani böyle koşuşturmaca olduğu için artık da vücut da yoruldu, beyin de yoruldu. Ama işte e, sağ olsun bak o tatilimizi de aldık. Artık daha gidip tatilde
Biz gideceğiz.
Din,
dinleyeceğiz.
Tatil yapacağız.
dinleneceğiz aynen.
Bana ne, bana ne, bana ne. <laughs> Evet değerli izleyicilerimiz, böyle bir şey işte. Çok emek var.
Ayrıca e, ayrıca iki dostun arasına giremezsin. Biz kabul etmiyoruz.
Bana ne ben ge, bana ne, bana ne.
<laughs>
Hayır. Hani beni seviyordunuz?
Seviyoruz.
Seviyoruz.
Ama biz birbirimizi daha çok seviyoruz.
Daha çok seviyoruz.
<laughs>
Ben gidiyorum. Değerli izleyicilerimiz, ne kadar güzel insanlarla birlikteyiz. Umal İnşaat dediğim gibi inşallah Avusturya Günlüğü ve ekibi size uğur getirir. Adil Elmas Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Ekibini tekrar sizin aranıza yolladı. dört yüzüncü programımızı da kutluyoruz hep birlikte. Ve Umal İnşaat el ele her şeyi çok güzel izleyicilerimize, gurbetçilerimize verecek.
Güven işe ediyoruz.
Güvenine.
<laughs>
Evet, Çiçek Bahçesi'nden ne diyoruz? Röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Daha ne gibi sürprizler var? Durun bakalım. Ben gülümü almadan hiçbir yere gitmem. <laughs> Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz.